Dünyada niye imtihan vardır?
Dünyada niye imtihan vardır? Şimdi biz cennete gitsek, doğrudan gitsek, ırmağın kenarına oturduk. Yemekler de var, muz, portakal hepsi var, yedik. Ne olacak? Allah için ne yapmışız biz? Ne fedakarlık yapmışız? Allah aşkını ne derece yaşamışız? Allah'ı ne kadar tanımışız? Nedir oradaki hayatın anlamı o zaman? Orada bir çile adamının alacağı zevke bakın. Bir de oraya gitmiş ırmağın kenarında oturan adama bir bakın. Eğitilmesi şart insanın. Hem de zorlu bir imtihan. Mesela şu an Allah'a inanmayan, Allah'ı tanımayan çok fazla insan var. Bu mümin için müthiş bir fırsat ve imkan. Çünkü onların hepsini geçmiş oluyor. Muazzam bir imtihan yeri. Mesela Allah'a çok fazla isyan eden var. Allah da çok fazla hastalık, dert, bela, sıkıntı ve zorluklar meydana getirmiş. Eğer onlar olmazsa adalet olmayacak ve Allah'ın teşviki olmayacak. Buradaki ince sanatı ancak derin aklı olanlar fark edebiliyorlar. Mesela onu fark eden de onu detaylı anlatmaz. Yani bizim anlattığımıza bakmayın. Normalde anlatmazlar. Anlatılmaz. Mesela insanları Allah büyük bir bölümünü hapis hayatı yaşatıyor halen dünyada. Büyük bir bölümünü. Ama adam onun farkında bile değil. Yani ceza olarak verildiğinin farkında bile değil. Özetle imtihan nefis bir sistem. Şahane bir sistem. Çok fazla da anlatılması gerekir mi bu sırrın? Ona da kani değilim. Çünkü Allah'ın gizli sırrını, gizli sanatını da çok fazla açıklamamak lazım. Sessiz sessiz devam etmek lazım.